Sen hızlı 0.25 yap bir. 0.25 yap hızlı.
Tamam.
0.25 yap.
Dur abi bir dakika, oraya geleyim mi?
Tam geliyoruz ya, sen yap.
Space'e basılı tut aslında halleder
Ya ya 0.25 alsın, görünür zaten ya. 0.25 al. Al acı 0.25'e.
0.25'e.
Kal böyle.
O nedir kanka?
Bak orada Task MGR var. Gördün mü onu hacı? Task MGR yaz sol tarafa. Gördün mü bak orada?
Bak.
Bak A, A, J7 yazıyor. Gördün mü onları? Onlar ne kral?
Tamam evet.
Bilmiyorum kral, bak altta da var hepsinde.
Tamam buluruz, sorun değil. Sen sol tarafa yaz bir. Denetim masasına gel.
Yazayım dur. Bekle.
Sen video.
Buraya mı?
Orada ne yazıyorsa aynısını yaz. Bak A, A, 6, J, D, onun dışında Task, MGR.
Onu yaz bir. Yaz yaz. Aa, altta çıktı.
Aa çıktı VLP.
Çık kapat.
O de
Geri gel.
Çıktı VLP. Çıktı VLP.
Geri gel. VLP mi o şimdi?
uygulamayı aç bir. Tam aç.
VLP.
VLP değildir ya, aç. Aç kral.
VLP VLP. Artı işte Rev artı.
Aç ya, değil değil, temiz adam. Aç aç video aç.
Açıldı bir uygulama aşağıda. Bak Revo Moftim arkada açık.
Uygulamayı açsana sen.
Uygula aşağı aç.
Açtığımız
Arkada açık.
Video.
uygulamayı aç kral.
Arkada açık. Arkada açık şu an uygulama. Göstermiyor.
Uygulama açtık bak, göstermiyor şu an, salak yapıyorsun sen. Uygulamayı aç.
Al aşağı.
Aldım abi.
Selamünaleyküm.
Bak gördün mü? Aleykümselam. Hile bu kardeş.
Adam VLP.
Tamam.
Aldım F10 aldım.